Evet değerli dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir Conan Exiles zindan videosuyla tekrar karşınızdayım. Evet, bu sefer hangi zindana giriyoruz? Karakale. Yani The Black Keep isimli zindana gireceğiz. Karakale donmuş kuzeyde bulunan yüksek seviyeli bir zindandır. Girebilmek için herhangi bir anahtara gerek yok. Yalnız boss'un bulunduğu yere gidebilmeniz için işte zindanın içinde bir kutuda saklı bulunan anahtarı elde etmeniz gerekiyor. O anahtarı bulduktan sonra boss'a ulaşabiliyorsunuz. Bazı oyuncular bu zindanın <coughs> özür dilerim. Bu zindanın labirenti andırdığını düşünüyorlar. Doğrudur. İlk girdiğimde benim de başımı döndürmüştür. Harita üzerinde F12'de bulunmakta. Donmuş topraklarda. Donmuş kuzeyde. Peki biz buraya girdiğimizde bizim elimize ödül olarak ne geçiyor? Ödül olarak elimizde Sessiz Lejyon Savaşçısının seti geçecek. Güzel bir settir. Hem aleve hem de, yani daha doğrusu hem sıcağa hem soğuğa dayanımı vardır bunun. Bunun yanında boss'u kestiğimizde boss'un kalbini alacağız. Bu da silah yapımında kullanılan ender parçalardan birisi. Türkçesi kim belasının kalbi diye geçiyor. Ve gözyaşı. İki ırkın gözyaşı. Ben şu anda Türkçe olarak sizlere bunların telaffuzlarını söylüyorum. <coughs> O zaman fazla <clears throat> sözü uzatmaya gerek yok. Biz derhal oyuna geçiş yapalım. Evet. <clears throat> Ah. Şimdi ulan unuttum ya. Heh. Evet, şu anda ben haritada da yerimi göstereyim. Evet, burada The Black Keep.
Buraya gireceğiz. O anahtar da boss'a erişim sağlayacağımız anahtar da yanlış bilmiyorsam, yanlış hatırlamıyorsam ikinci katta. Şimdi <coughs> ben kimle geldim? Ben iki cengaverle buralara geldim. Kayrahan ve Cengiz Han. Evet. Hadi o zaman gidelim. <clears throat> Pek uzun süreceğini zannetmiyorum. Bu arada değerli dostlar, değerli arkadaşlar, Conan için çektiğim son video bu. Bir ara vereceğim Conan'a. Zaten şunlar onu yesin. Zaten Conan'da, Conan Exile'da kaliteli iyi zindanları zaten hepsini çektim. Bu sonuncusu zaten. Ve buradan verdiği set ki bende görünümü farklı şu. Legion seti. Çok iyi bir settir. <coughs> Sıcağa soğuğa dayanımı vardır. Vesaire. <coughs> Nerede lan buranın girişi? Allah Allah. Yukarıda mı kaldı? Evet. Bu son video olacak. Conan'a ara vereceğim artık. Yani Conan'da gerçekten doyuma da ulaştığımı hissediyorum. Hani oyunu bırakır mıyım? Bırakmam. Oyun çok güzel bir oyun bu arada. Ama biraz işte mesafe koyduktan sonra oyuna tekrar başlarım. Belki kışa doğru.
Your death will be as meaningless as your life.
Tamam. Şimdi arkadaş ben yine sinir krizi geçireceğim. Büyük ihtimal anahtarı bulmakta zorlanacağım. Bu arada yeterince var mı? Var ya, yeter. Bu arada üzerinize afiyet. Biraz yaz nezlesi diyeyim ya. Biraz öyle bir durum var. Şimdi abicim ben ikinci kata çıkacağım. Şuradan gidiyordum herhalde. Kapıdan girdik, sola döndük.
Dövün lan şunları. Dövün. Beni uğraştırmayın.
Die outside of your
Oh, yazın var ya. Hiç çekilmiyor. İnanın. Berbat bir durum. Buradan değil miydi ya? Tamam. Durun lan. Üst kata bir merdiven olacak. Bulmamız lazım. Evet. Şimdi ikinci kata doğru çıkıyoruz. İkinci katta anahtar arayacağız. Buralarda bir kutunun içinde. Burada yok. Zaten burada da değil. Şurada bir yerde. Bunun gibi bir yerde. Koridorda. Ulan. Dövün dövün.
Joy, slayers!
Dövün. Dövün. Böyle koridor gibi bir yerde bulacağım. Yapay zekana sokayım ya. Ulan dövüyor la bu beni. Döv. Lan ne dövüyorsun? Abi sıkıştım ya. Ya gidin. Heh. Ya böyle olunca sinir oluyorum ya. Şimdi buraya geldik. Durun lan. Şuna baktım mı? Buna bakmadım. Baktım. Şimdi baktım. Ay. Koridorda bulacağız. Buralarda bir yerde. Bakalım nerede bulacağız. Gel. Gel. Dövsenize oğlum. Aa, bir saniye, bir saniye. Ben her şeyi, siz her şeye saldırın abiciğim. Şunu bir dövün. Dövün şunu. Sizin ben ayarlarınızı bir değiştireyim. Lan niye kayıyorum ya? Demek ben büyük ihtimal o günde bu sebepten dolayı unuttum. Şimdi yerleşim yerlerinden geçerken şeylere herkese saldırmasınlar diye.
Hadi. Ben sıkıştım. Aradan. Evet. Nerede bu? Bir şey var burada. Oğlum. Bak. Ve niye benim eleman kayıyor anlamış değilim. Şimdi buralara giremem. Evet, girdim. Evet, bu anahtarı, kadim anahtarı bulacağız. Burada yok ya. Buranın etrafını dönüyor da. Koridorların bir tanesinde, ikinci katta, sandığın içinde. Ama ulan onu da tesadüf bir defa buldum ya. Arkadaş. Şu tarafa gideyim. Zaten buradan gelmişiz. Burası değil. Sonra böyle döndük. Bak. Arkadaş. O koridor nerede şimdi? Ara ki bulasın. Allah'ım yarabbim ya. Ara ki bulasın. Of of. Arkadaş. Gözden mi kaçırıyorum? Ne yapıyorum? Evet. Biz yarım saat 45 dakika ararız. Şimdi ben şu tarafa, bu tarafa gidebilir miyim?
Evet. Bu işe yaramaz. Evet, birileri geldi. Burada, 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 tamam. Anam anam. Oğlum neredesiniz? Allah Allah. Bulduk mu lan? Bulduk. Tamam bak. Burada köşede. Bakın. Tamam mı? Görün. Bulduk. Hadi gidiyoruz. Ortadaki kapıdan girecekmişiz. Öylelik. Şimdi buradan çıkıyoruz. Tamam mı? Çay çekeyim ya. Burnumu çekiyor. Ve bu karakter niye kayıyor? Salak salak. Ben ne diyordum? Neden bahsediyordum? Heh. Conan serisini şu an için sonlandırıyorum. Zaten yapabileceğim bütün zindanlara girdik. İyi olanlarına girdik. Yani Kiler zindanına girdik. Ondan sonra Batık şehre girdik. Arenaya girdik. Şampiyonu kestik. Hatta ilk zindan bayağı dandikti ya. Heveslenmiştim. Heh, tamam. Evet. Geldik mi? Geldik. Evet. Evet. Haşmet'e bak, Haşmet'e. Hadi Cengiz. Of, o ne vuruş lan? Abi ben şimdi bir zehir atayım şuna. Aşırt. Şuna da atayım.
Your death will be as meaningless as your life.
At. Geri çekil. Vuramadım mı lan?
Your death will be as meaningless as your life.
Zehir yemiyor. Zehir yemiyor.
As meaningless as your life.
Valla oyundaki en sevdiğim boss bu diyebilirim. Hani yani görüntü olarak çok hoşuma gidiyor. Bayağı bir şeytani. Hemen bas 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 bas. Anam arkamdan kim geldi lan? İskelet amca geldi. İskelet amca. Ne diyorsun salak? Sen beni keseceğini mi zannettin? Vur kaç. Evet. Böylelik boss'u kestik. Bir halt çıkmadı buradan. Sanırım bunu bıçakla kesiyorduk değil mi? Evet. Bıçakla kestiğiniz zaman size iki ırkın gözyaşları ile kinin kalbini veriyor. Silah yapılacak. Şimdi burada sütunlar var. Bu sütunları eğer okursanız size <clears throat> armor'un tarifini veriyor. Yani şu anda benim Cengiz Han'ın üzerinde görmüş olduğunuz bu armor. Gördüğünüz üzere. Nasıl güzel, değil mi? Buraya kesinlikle ama kesinlikle girin derim.
Your death will be as meaningless as your life.
Burada olduğu gibi her iki sağlı sollu sütunlar var, taşlar. Okursunuz. Aynı şeyleri veriyor. Evet. Şöyle geçelim. Siz gelin şuraya. Evet. Benim karakter kayıyor ya. Nereye kayıyorsa. Evet arkadaşlar. Bu videoda buraya kadar. Bu son Conan Exile Dungeon videosuydu. <clears throat> Burada Dungeon serisini bitireceğim. Zaten ya bir sürü dungeon yerine konan bir şeyler var oyunda da. Yani en keyiflileri bunlardı zaten. Saydıkları. En zorları bir de. Siptah haritasında zaten adam dungeon yok. Vault var orada. Siz vaultlara giriyorsunuz. Dışarıda dünya bossları var. O ayrı. Vaultlara giriyorsunuz. Onların da hepsi birbirinin kopyası. Orası ama bak şeyi tavsiye ederim muhakkak. Oralar zorlu. Harpy Vault'u zindanı. Kurt Adam ki beğendiğim yerler bunlar. Ondan sonra yani zorluk derecesi anlamında. Hem farklı, biraz da farklı hissettiriyorlar. Şeyler, reptilyanlar, yılan insanlar, onlarınki. Bir de su insanları var. Kurbağaya benzeyen. Onlar da ayrı fena değil. Çünkü orada suya dalıyorsunuz, çıkıyorsunuz filan. O da fena değil. Bunun dışında diğerleri de zaten mecbur yapmak zorundasınız. O sigil'ları toplamak için onların hepsine girmeniz gerekiyor. O sigil'lar da size farklı farklı şeyler veriyor. Hepsini kendi üzerinizde kırıp bazı etkileri var diyeyim. Ben de çok emin değilim ama neyse. Uzun bir süre Conan videosu olmayacak. Burada Conan'ı sonlandırmış olayım bu seriyi. Çünkü <clears throat> bu aralar sistemimi elden geçireceğim. Yeni işletim sistemi yükleyeceğim. Oyunlar kalkacak. Yeni oyunlar yüklemeyi düşünüyorum. O yüzden sistemden Conan da kalkacak. Ama kışa doğru büyük ihtimal oyunu ben sevdiğim için oynarım ben. Ama biraz işte ara vereyim diye düşünüyorum. Neyse, çok uzattık mı ya? Çok çok konuştum değil mi? 21 dakika olmuş. 22. dakikaya girmeden ben burada videoyu sonlandırayım değerli dostlar, değerli arkadaşlar. Beni izlediğiniz için ya da <clears throat> şöyle diyeyim. İzleyecek olanlara çok çok teşekkür ediyorum. Bu videoyu izleyenlere çok teşekkür ediyorum. İzleyecek olanlara da. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, videolarıma yorum yazmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.
En güzel günler sizlerin olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.